Kanın temizlenmesi görevini yapar. Böbreklerimizin resmi. Böbrekler ne işe yarar arkadaşlar?
Ne işe yarar böbrek?
Bu
Bize
Öğretmenim. Merve?
Kanımızın temizlenmesini sağlar.
Evet. Kollar ve bacaklar. Omuzlarımıza bağlı iki kolumuz vardır. Omuzlarımız kollarımızın hareket etmesini sağlar. Kolumuzda dirsek, bilek ve ellerimiz vardır. Ellerimiz. Kalçamız gövdemizle bacaklarımızı bağlar. Bacağımızda diz, ayak bileği ve ayak vardır arkadaşlar. Kollar ve bacaklar hareket etmemizi sağlar. Arkadaşlar, konumuzu bitirdik. Anlamadığınız bir yer veya sorusu var mı? Şeyma?
Kalp, akciğer ne işe yarar?
Akciğerler solunum organımızdır. Kalpten gelen kirli kanı temizler ve kalbe geri gönderir. Fatih?
Bacaklarımızı gövdeye bağlayan nedir?
Bacaklarımızı gövdeye bağlayan kalçamızdır. Zeynep?
Kollarımızı gövdemize bağlayan organımız nedir?
Omuzumuz. Taymi?
Vücudumuzu kim yönetir?
Beyin. Yiğit?
Karaciğer ne işe yarar?
Karaciğer kalp kanın temizlenmesi görevini yapar. Can?
Kalp ne işe yarar? Onu sordular ki.
Kalp vücudumuza kan pompalar. Sedat?
Peki böbrekler şöyle durunca çok komik oluyor. Ben hiç benzetemedim böbreğe. Şuradaki şeylere benzettim.
Ben sorusu olan var mı demiştim. Hocam?
Kafamızı bağlayan şey nedir? Nereye bağlayan?
Nereye bağlayan?
Gel.
Omuzlarımızı mı?
Boynumuzdur. Şerife?
Karaciğer ne işe yarar?
Karaciğer kanın temizlenmesi görevini yapar. Ay, vücudumuzun şeker ve yağ durumunu düzenler. Fatih?
Böbrekler ne işe yarar?
Böbrekler neydi ya? Zararlı maddeleri dışarı atar. Onur?
Kalp nasıl bütün vücudumuza kan pompalıyor?